Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Team Survivalgames çekeceğiz. Yanımda kimse yok. Evet, şu an kırmızı takımı. Bakalım. İnşallah yeneriz. 30 saniye var. Zaten siz de biliyorsunuz, 30 saniye kala başlatıyorum ben videoları. Hop böyle çık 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 geri zekalı. Hop, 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 hop. Aldım. Şeyleri aldım en azından. Ve kılıç çok zor çıktı. Görüyorsunuz siz de yani gerizekalı yok. Gerizekalı. Hemencik şuradan şöyle. Şunu şöyle yapalım. Şunu böyle. Hemen şöyle. Hop şurada da şey yeşil varmış. Onu da keselim. Gerizekalı. Tim yapıyor arkadaşlar. Bilmiyorum biliyor musun ama. Abi. Götünü sikeyim. Aha. Aha taş kılıç. Evet hemen şuradan çak çak. Bu benden. Sağ ol. Evet şimdi şu adam hemen şuradan şey gidelim. Ah, buradan böyle. Evet arkadaşlar, benim burada bir rotam yok. O yüzden nereye gideceğim ben de bilmiyorum ama şu trenin orada 3 tane chest var. Oraya gitmeye çalışıyorum. Hemen böyle. Ve şimdi geldik. Bir şeyin zırt dediği yere. Zurna mıydı neydi? Onun dırt dediği yere. Kaç dakika var ona da bakayım bir. 7. Şimdi yeşil var. Yeşili kesmemiz lazım. Hadi. Lan. Hop. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan. Gel lan buraya, gel, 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 gel. Adam oldum lan, he he. Bana arkadaşlar demir chestplate'im olursa gerçi inş olur. Hop. Abi. Abi. Az kala ölüyorduk lan. Şaka yaptım tabii ki de ölmüyorduk. Da karşımızdaki adam da güzel PvP'ciydi. Baktım yani güzel PvP. Hop böyle.
Ya arkadaşlar ya. Nasıl? Neyse şeye gidelim. Ortaya gidelim şimdi. Abi. Evet şöyle. Buradan. Hop, şimdi arkadaşlar zaten bir dakika sonra şey olacak. Neydi lan? Chestler yenilenecek arkadaşlar. Da ben 2 dakika arkadaşlar videoyu durdurayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi chestlerin yenilenmesini bekliyorum. Aha demir 2 tane hem de. Bana stick lazım. Stick'im olursa direkt abi başladık ya. Demir kılıç falan yapacağım. Ve stick yok. Ha, şöyle 5 tane daha demirler varmış. 7 tane demirimiz oldu. Tam bir geldi gidelim. Aha stick. Tamam. Şuradan hemencik chestleri alak da. Aha demir seti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an bir tane mesaj geldi. Ve arkadaşlar galiba biz yendik. Her türlü yeneceğiz zaten. Hemen şöyle demir kılıcımızı da yaptık. Çok ballıyız, şanslıyız diyerek demir kılıcımızı aldım. Hop. Atladım. Şimdi. Bu kimler? Neyse. Aha şurada Blue var. Abi seni kestim oğlum. Sen adam mı oldun lan? Şimdi ona doğru gidiyorum. Onu %100 kestim ben. Kestim. Ve şu an gerizekalı galiba. Her türlü kestim onu. Gel lan buraya. Demir setsin bir de. Başlarım lan. Aha bir tane blue kaldı. Bir tane blue kaldı. Bana diamond lazım abi ya. Ha. TNT'yi patlatabiliyor muyuz lan? Aha. TNT'yi patlatırsak bile. Hemen şuradan. Çakmak nerede? Ha, çakmak orada. Çakmağı hemen şuradan alalım. Tak. Ay patlıyor.
Patladı mı? Bilmiyorum şu an. Ha! Benim rotam ha burasıydı arkadaşlar. Şimdi aklıma geldi. Özür dilerim, beni şu an seviyorsunuzdur. Her halükarda beni şu an seviyorsunuzdur. Bunun için özür dilerim. Deathmatch'te %100 biz yendik. Beni öldürse bile ne diğer bizim adam öldürür, en azından bizim takım birinci olur. Hemen şöyle hop hop. Şunları şöyle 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 dolduracağım, dolduracağım, doldur doldur doldur. Lazım olabilir. Başka şunu at. Şunu at, şunu at. Çakmak istemiyor. Tamam, bu kadarcık yeter. Şimdi envanter düzenlemesi. Sen 1'e, sen 2'ye geç. Sen 3'e geç, sen 4'e geç. Sen 5'e geç. Başka. Ha, sen de gel. Böyle sen de gel. Sen de buraya geç pasta. Tamam. Ve bu benim rotam değilmiş. Bunu da şimdi öğrendim. Hop böyle. Ana şurası bakın. Bakın tam burası bak. Tam burası arkadaşlar benim rotam. Allah, ben burada kaldım ya. Hemen buradan aşağı. Lan pasta. Ana Blue orada ya lan. Keseceğim oğlum, ben onu keseceğim lan. Kestim oğlum ben seni, sen bekle. Lan öleceğim öleceğim. Geri zekalı. Geri zekalı. Lan bizim adam da öldü. Aa, yendik. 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 Hemen şöyle. G G. Aman abi. GG'mizi de yaptık. Hemen şuradan çak. Adam bizden mi galiba? Ana. Bunlar nasıl bir rota lan? Ha, ben bu rotayı biliyorum. Şurada eve mi gitsek acaba? Şurada da ev var. Türk Army geldi. Yeşil. Ben de kırmızıyım. Yine kırmızıyım ya. Nedir bu ben kırmızılardan çektiğim? Ama arkadaşlar benim bir videoyu durdurmam lazım. Çünkü 2 dakika 30 saniye kaldı. 30 saniye olunca ben devam ettireceğim. Goodbye. Olduğumuz yerden devam ediyoruz arkadaşlar. 30 saniye kaldı. Şimdi şuradaki chest'te gözüm var. Kim yaptı?
Gerizekalı ya. Kendi takımı başka, bana team yapıyor. Ben alayım lan he. Aha yaptı adam. Hop şöyle, hop bunu. Şöyle şöyle şöyle. Hop kasıldım, tamam. Şöyle şöyle hemen şöyle hemen şöyle. Tamamdır. Her şeyden bir bok çıkar derler. Gerçekten de bok çıktı. Her chest'ten bir bok çıkar derler. Tamam, bunu şu demirleri de alayım. Hop. Şöyle biraz daha demir varmış. Allah belanı, Allah belanı, kaçıyorum. Kaç kaç kaç. Ağzını açacaklar. Ağzını açacaklar. Hop böyle, hop bunu da böyle, tamamdır. Abi stick de varmış ya. Hemen bir tane şuradan geçerken demir kılıç. Az şiştir. Ve kesin yeneceğiz arkadaşlar. Şu mala da saldırısım geldi de. Öleceğim galiba. Keşke saldırmasaydım. As, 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 as. Abi öldüm ya. Neyse 2 dakika ben de videoyu bitireyim arkadaşlar. Hemencik. Şurada videoyu bitireceğim. Neyse arkadaşlar. Bir dakika, şöyle bitireceğim. Abi videoyu özen göstereyim yani. Şimdi küfürler müfürler edersiniz. Arkadaşlar parkur map'i de ne zaman gelir bilmiyorum. Parkur map'i çok istiyorsunuz. Yani bayağı bir isteyenler olmuş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelin. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.